Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, videomuzun konusu aslında sürekli yapılan bir yorumla ilgili. Videoyu sonra konuyla bağlayacağız. Nedir bu yorum? Diyorlar ki Cübbesiz Mahmut, sadece eleştiriyorsun, sadece eleştiriyorsun. Anlat da dinleyelim. Biraz da sen anlat, seni dinleyelim. Bakalım sen doğru mu söylüyorsun? Arkadaşlar, bunu düşünen arkadaşlarımızın bilinç altında koyun psikolojisi, sürü psikolojisi devam ediyor. Adam diyor ki sen anlat da biraz da seni taklit edelim, sana özenelim, seni dinleyelim. Hayır arkadaşlar, ben yapmanız gereken şeyi her videomda söylüyorum. Eleştirilerin içinde yapmanız gerekenler sürekli var. Ama farkında değilsiniz. Neden? Çünkü illa bir unzurna meselesi var. İlle bir güdülmek meselesi var. Niçin koyun gibi güdülmekte ısrar ediyorsunuz? Ben size diyorum ki arkadaşlar, Kur'an'ı ana dilinizde okuyun. Hangi dilde okuyorsanız okuyun. Arapça okumanız şart değil. Nereden anlıyoruz? Bakın Araplara, doğru mu anlıyorlar? Hayır. Doğru anlamadıklarını görüyorsunuz. İslam aleminin en problemli yerleri Arapça konuşanlar. Her türlü problem içinde. Ama Kur'an Arapça, adam Arap, niçin yanlış anlıyor? Ve halen siz de ısrarla diyorsunuz ki Arapça şart. Arapça cennetin dili. Arapça olmazsa olmaz. Ya Türkçeyi yaratan kim? Türkçe Allah'ın bir ayeti değil mi? Niçin Türkçe okumaktan korkuyorsunuz? Ya da size lazım olan ayetlerden hangisi anlaşılmıyor? Zina yapmayın, anlaşılmıyor mu? Faiz yemeyin, kumar oynamayın, adam öldürmeyin. İnsanlara yardım edin, yolda kalmışa yardım edin. İyi bir insan olun. Namazınızı kılın, orucunuzu tutun. Hangisini anlamıyorsunuz? Hepsi Türkçe, çok basit. Hatta kendileri de işlerine gelince size Türkçe mealini veriyorlar. Allah ve Resulüne itaat edin, mealdir meal. Bakın işlerine gelince onlar da meal okuyor. Israr ile benden eleştiri yerine anlat da dinleyelim diyenlere söylüyorum. Anlattığım ayetler de var. Her videomun içinde de sizi şuna davet ediyorum. Diyorum ki bana gelmeyin, kendinize gelin. Lütfen kendinize gelin, silkelin, uyanın, farkına varın. Deyin ki ben bir bireyim, benim aklım var. Ben kendim okur anlarım.
3, 4 tane, 5 tane önünüze konulmuş, bunlar Kur'an'ı çok iyi anladı, onları dinleyin diyenlere lütfen itibar etmeyin. Onlar zaten sizin anlayamayacağınızı söyleyen insanlar. Ne diyorlar biliyor musun? Onlar bunu kavrayamaz. Sen diyorsun ki sadece o anlar, o da diyor ki senin anlayamayacağını söylüyor. Diyor biz anladık ama onlar anlayamaz. Şimdi ben de size diyorum ki bakın sizi aşağılıyorlar. Size hakaret ediyorlar. Diyorlar ki sadece biz anlarız, onlar anlamaz. Onlar biz ne dersek onu yapmak zorunda. Bize tabi olmak zorunda. Ya da şuna tabi olmak zorunda, buna tabi olmak zorunda diyorlar. Bunu da derken kullandıkları ne biliyor musunuz? Görüntü, fon müziği, sesin tonu. Bu çok önemli. Sesin ahengi, tınısı çok önemli. Ton çok önemli. Bunun yanında ne lazım? Fon müziği lazım. Ondan sonra ne lazım? Yanında kıyafet lazım. Eşkal lazım. İyi bir sakal, iyi bir sarık ve bir cübbe lazım. Ondan sonra ne anlattığının bir önemi yok. Şimdi bakın. Timurtaş Hoca'yı taklit eden Çakma Timurtaş Hoca'nın sadece sesinden dolayı prim yapan adamın bu ses, bu ahenk, bu tını dersiniz ki adam devlet mi kuruyor ya, ihtilal mi yapıyor dersiniz. Bu adam dağları devirecek zannedersiniz. Anlattığı şey abdestin suyu. Şimdi bir abdestin suyu nasıl böyle anlatılır? Buyurun hep beraber dinleyelim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Abdest alıyorum canım. Başka yere harcamıyorum. Abdese harcıyorum. Abdese. Ama bir abdest almak için kaç kilo, kaç metreküp su gidiyor? Gelelim, kitaba bakalım, sünnete bakalım. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, bir Müslüman abdest alacağı zaman abdest suyunun kaç gram olması lazım? Kaç kilo olması lazım? Abdest suyu camide de olsa evde de olsa ne kadar olacak? 500 gram, 500 en fazlası 500 gramdır. 500 gram yani yarım litre bir su ile Müslüman abdest alması lazım. Kitaptaki ölçü budur. Ölçü budur.
Şimdi kitaptaki bu ölçü Atatürk'ün 1931'deki çıkarttığı kanundan sonra yazıldığı için litre diyor. Litre 1931'de geldi kiloyla beraber. Okka vardı. Okka nasıl bir ölçüdür? Mesela Kilonun karşılığı okkadır ve 1280 gramdır. Litre diyor. Aslında Osmanlı'daki adı öşrü zira olması lazım. Öşrü zira. Fakat kullanılmadığı için öşrü zira, okka ya da benzeri şeyler unutuldu. Mesela bir batman deriz. Bir batman nedir biliyor musunuz? 6 okka demektir. 6 okka bir batman denir. Şimdi amcam hadisleri tercüme ederken, meal ederken çok güzel bir şekilde Resul'ün, yani kitapta yazanın yarım litre olduğunu söylüyor. Yarım litre suyla abdest almamız gerekiyor. Önce bu şiddetli, ahenkli, bu ses tonuyla anlattığı meseleyi bir bitirelim. Sonra da bakalım. Evet.
Ya şu anda. Gerisi ne? Tamamen israf. İsraf nedir? Tamamen haram. Nerede? Abdestte. Abdest alırken haram işliyorum. Abdest alırken günah işliyorum. Abdest alıyorum.
Gördünüz mü arkadaşlar? İşte götürdü. Önce israfa bağladı. İsraftan da harama bağladı. Bunların haram ya da helal demesi çok kolay. Oysa ki haramı helali Allah koyar. Eğer samimi ise cümleyi şöyle kurması lazım. Ey Müslümanlar, bu israftır. İsraf da kötü bir şeydir. Kötü bir şey yerine haram, iyi bir şey yerine helal demeyi kendilerine adet edinmişler. Nasıl haram diyorsun ya? Nasıl haram diyorsun? Kötü bir şeydir. Peki söylediğindeki bu ses tonu, bu tını, bu fon müziğiyle anlattığı çok önemli bir konu gibi dinliyorsun. Abdestin suyu. Hadi abdestin suyunu böyle anlattın. Senin dediğine göre sizin cemaat komple haramda. Haramla da namaz kılınmaz. Bütün namazlarınız gitti. Aynı mantık. Yani çivi düştü, nal düştü, at düştü, padişah düştü, ordu yenildi. Bir çividen yola çıktık, imparatorluk yıkıldı. Aynı bununki de öyle. Yarım litre suyu geçtin, harama girdin. Haramla namaz olmaz. Namaz gitti, cennet gitti. Zaten size göre namaz olmayanın cennet olmaz. Peki bu öşrü zirayı litre olarak çeviren bu zat-ı muhteremlerin yarım litre dediği ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Ben ne kadar anlatsam da boş. Onun için size yarım litre su getirdim. Bu. Şimdi bu yarım litre su. Bir abdestte bundan fazlasını kullanırsanız haram. Şimdi 3 kere ağzınızı çalkalayın. 3 kere burnunuzu çalkalayın. 3 kere yüzünüzü yıkayın. 3 kere sağ el çevirelim. 3 kere sol el dirseklere kadar. 3 kere sağ ayak. 3 kere sol ayak. Mesi söylemiyorum. Mese su gerekli değil. Şimdi adamın mantığı bu. Eğer şunu geçersen harama girersin diyor. Ama fon müziği çok iyi.
Bunlar suyla Müslümanı kıyaslarken herhalde milleti orbit zannediyor. Ulan orbit olsa bu su yetmez mi? Allah'tan korkmaz matematik özürlüler. Ya da fıkıh özürlüler diyelim. Matematiği herkes bilmek zorunda değil. Hata da yapılabilir. Şimdi bu adamın ahenkli ahenkli, bağıra bağıra, haykıra haykıra feryat ettiği şey yarım litre su kitaplarda yazıyormuş. Yarım litreyi geçemezmişsin. Ayet ne diyor biliyor musun? Yoksa sizin her aradığınızı bulabileceğiniz bir kitabınız mı var? Evet arkadaşlar, hakikaten bunların her aradığını bulabileceği bir kitapları var. İşte ben onlara hadis kitapları diyorum. Ve sizden de tavsiyem arkadaşlar, bakın ve kararınızı verin. Biz bunlarla aynı dinden değiliz. Selam ve dua ile.